Değerli hemşehrilerim, gerçekten bir yanda kar var, bir yanda soğuk var ama içimiz ısınıyor, gururla ısınıyor. Bu güzel tesisi buraya kazandırdığı için biz öncelikle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza Mustafa Demir Bey'e, ekibine, genel müdürümüze, genel sekreterimize ve emeği geçen, kuruluşundan bu yana bu çalışmada emeği geçen tüm herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 26 tane köyümüze hizmet verecek, 8600 hemşerimize, vatandaşımıza hizmet verecek nitelikte bir tesisin burada açılışını gerçekleştireceğiz. İnşallah bölgemize hayırlı olur, uğurlu olur. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah.
Buradaki mahallelerimize, hemşehrilerimize Allah hayırlı etsin, Allah mübarek etsin. Sizleri seviyoruz. Kapımız her zaman açık. Bizi izleyin. Eksiğimiz varsa bize iletin. Bilsek yapmayız. Ama gayret eden arkadaşların da gayretini hep birlikte onları takdir edelim. Ben de huzurlarınızda tüm SASKİ çalışanlarımıza, emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun.